Boş vermeyi bileceksin. Çünkü hayat hak etmeyen insanlara üzülecek kadar uzun değil. Ve ben artık güçlü olmak değil, huzurlu bir insan olmak istiyorum. Unuttuğum kimse yok. Silinip giden değerler var sadece. Önemsiz gördüğüm kimse yok. Önemini yitirenler var sadece. Kimse tanıdığın gibi kalmıyor. Dost bildiklerinin menfaati bittiği gün düşmanlığı başlıyor. Üzülenlere üzülme diyen çok olur da üzülenlere niye üzdünüz diye soran hiç olmaz. Herkesin derdi kendisine ağırdır. Ne kadar anlatırsan anlat, karşındaki insan kendi yaşadığı kadarını anlar. Her şeyi zamana bırakıyoruz bir gün düzelir umuduyla. Biz parayla adam olmadık. Her parası olanı da adam yerine koymadık. Gerek